Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Sizi ayarlayamamışım. İşten eve geldim. Daha yeni girdim. Üzerime bile çıkarmadım. Direkt kamerayı açtım. Şimdi ilk önce şunları bir çıkartayım. Of, çok sıcak yani, dışarısı kapalı ama hava o kadar bunaltıcı ki anlatamam size. Gelene kadar terledim. Bir de sabahleyin serin oluyor diye çıktım. Hırka da aldım. Gelirken de şöyle birkaç bir şey aldım. Yiyecek mi? Okula yanına koyma. Mete'nin bu ekmekleri seviyor. Bir de indirimdeydi. O yüzden aldım. Bir tane Apfelstrudel aldım. Daha sonra bir tane mozzarella peyniri aldım. Bir tane yoğurt aldım. Taşıyabildiğim kadar aldım, öyle söyleyeyim. Salçamız yoktu, salça aldım. Gene şöyle okula yanlarına koymaya, daha doğrusu Mete'nin yanına bu hafta koymaya. Bir tane vanilya sosu aldım Apfelstrudel'in üstüne. Ondan sonra bir de bugün balık yapacağım. Şöyle iki paket bunlardan aldım. İkişer tane varmış içinde. Bunları ilk defa aldım böyle. O yüzden bugün balık yapacağız. Yanına da makarna yaparım ya da pilav yaparım. Patates salatası güzel oluyor balığın yanında. O şekilde yaparım diye düşünerekten onları aldım ve eve geldim. Şimdi şunları ilk önce tekrar bir buzluğa atayım. Çünkü saat daha 11.30. Makinamı çalıştırayım. Öncelikle valla her yerden arkadaşlar çok şükür elhamdülillah dolaplarımız o kadar dolu ki <laughs> anlatamam size. Yani nereye ne koyacağım bilmiyorum. Bu arada bizim dışarıda ekmeğimiz var mı, semmelimiz var mı? Bence yeterli var. O yüzden hiç onu çıkarmaya gerek yok. Yer bulamıyorum. Birazdan pişireceğim ama çözülmesin diye dolaba koymam lazım. Şöyle şuraya atalım. Evet, bu tamamdır. Bunları da dolaba koyalım. Bir daha şu makinemi çalıştırayım. Bir daha da tamamdır. Saat 2'ye doğru da bugün Mete'yi alacağım. Bugün geç alacağım. Çünkü bu hafta çarşamba günü hastaneye gitmem gerekiyor ve hastaneye gideceğim için hastaneden saat kaçta geri geleceğimi bilmiyorum. O yüzden bu hafta biraz daha uzun bırakacağım. Normalde saat 1, 1 çeyrek geçe falan alıyorum. Ama bu hafta almayacağım. 2'ye kadar bırakacağım.
Zaten son hafta, haftaya kapalı. Ondan sonra da okul açılıyor zaten.
Haftaya kapalı mı kindergarten?
Kapalı kindergarten haftaya bitti.
Haftaya Osman'dan daha mı
Haftaya daha evdesiniz. Ondan sonra Montag okul artık çok şükür. Hani video yapıyorlar ya böyle, ay çok üzüldüm okul başlıyor, arkadan da göbek atıyorlar. <laughs> Aynen öyle yapacağım yani.
Ama ben mutluyum çünkü evde canım sıkıldı. Arkadaşlarımı özledim. Yani
Daha okul alışverişi yapılacak arkadaşlar. Allah'ım daha o kadar çok işimiz var ki. Ama
daha kartım ısmarlayacağız.
onu da ısmarlamamız lazım. Yoksa geç kalacak. Para ödeyeceğiz bu sefer otobüse. Hemen şu makineyi ilk önce çalıştıralım. Ondan sonra bir üzerimi değiştireyim. Üzerimi değiştirmişken de neyi açalım? Çamaşır makinesini açalım. Çocuk sabahleyin bir de çocuğa bağırıyor. Ne biçim taktın şapkayı diye. Size de göstereyim arkadaşlar. Dün ben bu şapkayı yıkadım. Mangala gittiğimizde bayağı bir batırdı çünkü. Ve kurutmaya attım ve ben bu kurutmanın yani kurutmaya çevirdiğimde şapka olduğunu içerisinde unuttum. Sabah da Metehan <laughs> şapkayı taktı, böyle bir tuhaf duruyor buraları falan. Ben de bağırıyorum çocuğa, düzgün taksana şapkanı, ne biçim şapka taktın diye. Sonra şapkayı bir elime şöyle çektim ki bir baktım arkası erimiş bakın. Yani buradaki komple yok. Bu ufalmış, erimiş, bu tarafa toplanmış yani. Seninki nerede?
Arabada mı ne?
<laughs> Oğuzhan'ınkini alırız artık yani.
Ben takmıyorum ki zaten.
Gerçekten. Sabahleyin bir de çocuğa bir sürü bağırdım, söylendim. <laughs> Evet canlar, şu anda dışarı çıktım, Mete'yi almaya gidiyorum. Kapuska yemeği yaptım. Yani içine neler koyduğumu gösterdim <laughs> sadece. Yani kapuskayı çoğunuz biliyorsunuzdur herhalde. Soğan sarımsak diyecektim. Soğanla biberi kavurdum vesaire, gördünüz zaten, anlatmaya gerek yok. Şimdi çıktım. Mete'yi alayım, saat 2. Oradan da bir daha eve gidelim. Evet, çocuklar dışarıda herhalde. Mete'nin eşyalarını toparlayayım. Dışarıdalar anlaşılan. Sakın aldım.
Sağda mı?
Hayır, buradaydı.
Ben sağda baktım.
Tamam, hadi ayakkabılarını giy bakalım. Şlappenini buldun mu?
Bulmadı.
Yani. Heh. Nereye gitti şlappenin?
Yarın bulacağız şöyle.
Yarın bulacağız tabii. Yarın bulacağız, öbürü yarın bulacağız. Şlappenin nereye gitti acaba? Hı? Hadi gel. Şarkı mı söylüyordunuz? Ne yapıyordunuz?
Biz dükkanda bunu aldık.
Ha, şlappenin nerede ama? Şlappenin nerede?
Ben de bilmiyorum.
İşte ben de bilmiyorum. Şlapfeni kaybettin. Hadi bakalım.
Al.
Tamam, hadi yürü.
Bir sevmedim.
Üstüne başına bak. Çıkmışsınız zaten dışarı siz. Yalan söyleme, bak kum içinde üstün. Düşmüşsün kuma, çamura.
Maxi yaptı.
Maxi yaptı. Hadi yürü bakalım. Önüne bak.
Bu da oğlak mı?
Hı?
Bu da oğlak mı?
Oylap, evet.
Biraz da oğlak.
Hadi yürü bakalım. Ne yaptın? Okulda? Hı?
Anlamadım.
Bir şey oynamadın. Saat 2.
Sen ben de sen
Her gün bu kavgamız var. Niye geldin, aldın beni?
dışarıda oynayacağız diye.
Dışarıda oynamışsın zaten. Üstün çamur içinde.
Bir tane daha gideceğiz dışarıda.
Tam yarın o zaman geç alırım, tamam mı?
Anne buz balonlu mu?
Hı? Fußball oynayamayız şimdi.
Kaka.
Metehan komple üstünü batırmış. O yüzden şimdi hemen üstünü değiştirelim. Zaten havada biraz şey, şunu giyebilir. Üzerine de dolaplar yine karma karışık yani. <laughs> Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik.
<laughs>
Oğuzhan hala yiyor. Zannedersiniz Türkiye'den gelmiş.
Yarın ben bağımlı gideceğim.
Bugün Özgür Almanya'ya başladı çalışmaya. Almanya'ya gitti geldi. Allah'ım bir havalar, bir havalar.
Dede.
Münhen'e gittim.
Evet, Mini'ye gitti.
Münhen, Münhen.
Orada çok izleyenler var.
Evet.
Bilmiyorum var, bilmiyor değil mi?
He, Mini'ye gitti oğlum.
Münhen'e gittim.
Ben de bilmiyorum diyeceğim.
Edeka diye bir firmaya gittim.
Edeka firma değil, Hofer gibi bir yer.
O Ferde laga laga.
Market.
Koca bir laga bu.
Tamam, bizim de lagalarımız var. Böyle işte arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben bu vlogun sonuna geçen parka çıkmıştık şumla. Çocuklar falan oynuyordu. Onu bir türlü bir yere ekleyemedim. Onları da hemen bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ben burada sizlere veda edeyim. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Burada. Biz buradayız değil mi? Görüşürüz. Burada.
Seni çekiyorum. Anam saçları kestirmiş.
Ha, kestirdi.
Vah, das ist mein Freund. Dur şunları bir yakalayayım.
Ne?
Anne. Sen düşerdin.
Evet.
Yukarıya çıkart.
<laughs>
Benim oğlum fenomen olacak.
Evet.
He he.
Bu. Gene bu. A. Ta. K. Ko. N. N. N.
Evet. Bu arada sizi komşumla tanıştırayım arkadaşlar. Meşhur komşum Ebru. O da Türkiye'den geldi.
Evet.
Şimdi dedikodu yapıyor. Ay az önce balkondan
Alo. Ver.
uçan sinek dedim. Geçen güldüler bana. Böyle ufak böcek gibi oluyor ya.
Siyah siyah.
Kanatları var.
Sivrisinek.
Sivrisinek değil kız, uçamıyorlar da. Böyle böcek ama kanatları var bildiğin sinek gibi. Balkonu az önce bir bastı. Nereden geldi bilmiyorum.
Allah Allah.
Süpürgeyle, çamaşır suyuyla bir geçtim. Gitti Allah'tan. İnşallah bir daha gelmez. Bilmiyorum nereden geldi.
Bizim de balkonda çok ya.
Ne oldu? Ne kadar yakışıklı yakışıklı görün. Değil mi?
Benim oğlum fenomen olacak, fenomen.
Evet. <laughs>
Manyak mı konuşuyor?
Evet.
Nerede? Burada mı? Aa, buldum.
İkisine bak ya.
Sen.
Hangisi düşecek içine çok merak ediyorum.
Asena. <laughs> Kesin Asena düşecek bak ya. Neyse, yırttı.